Merhaba abicim.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
Ana, bak biz, biz şu altınları bozdurmak istiyoruz. Vallahi çok değerli altınlardır. Hem manevi değeri çok yüksektir hem maddi değeri. Gerçekten ona göre fiyat söyle ha. Allah al canım boz bunları.
Kimse kıpırdamasın.
Kıpırdamayın. Kimse kıpırdamasın.
Eyvah!
Ya işte. Kızım ne bağırırsın be, ödümü kopardın. Gören de yani bir şey oldu sanacak.
Ne olur ateş etmeyin. Çoluğum çocuğum var benim.
İyi o zaman.
Va va va.
Çocuklarını düşünüyorsan ters bir harekette bulunma. Al şu çuvalı, doldur altınları.
Tamam.
Doldur.
Ulan bana bak. Sen önce sıranı bekle. Ben altınlarımı bozdurayım. E, bozdurayım değil mi abicim? Sen, sen sonra gel soygununu yap. Acıcık medeni ol, ayı kuyruğa geç.
Kız ana ne yaparsın, dursana. Kız ana dursana.
Deli misin nesin kadın? Tabancayı görmedin herhalde.
Bak.
Hiç acımam, öldürürüm valla.
Ay çok korktum vallahi. Ay korkudan aman elimi de soktum. Eşek koktan korkar mı hiç? Ben zaten ölmüşüm anam. Bir de kalkıp beni korkutuyor, öldürecekmiş.
Çok konuşma. Şu altınlarını da at bakalım çuvala.
Ha, ge ge geriye geriye ver şunu.
Yoksa vururum.
Çek.
Ay kız ana dur.
Bak, ah, korkuyor muyum ha? Hadi ateş et bakayım hadi.
Ya kız ana dur, yapma ne olur, bıraksana.
Üf.
Abi, ne yapıyor bu kadın ya?
Ay şöyleciğim.
Hay şansımıza tüküreyim. Çattık iyi mi?
Ha, vursana oğlum. Kullanmayı bilmiyorsan bak. Tapancanın kullanma kılavuzuna bak anam. Bak burada oruzuk var, onu kaldırıp tetiğe basacaksın. Ha, böyle ha. Ha, ha, işte böyle çek.
Deli bu kadın abi ya.
Ya kız ana dur ya.
Cinayet işletecek bize ya.
Sen bana baksana sen, ben pembe. Senin gibi bir şaşkın ördeğe para kaptırır mıyım ha? E, yürü.
Psikopat oğlum bu ya. Yürü kaçalım.
Aa.
Ha, haydi naş.
Yürü.
Ulan bir daha burada görmeyeyim. Lan zaten ölmüş.
Ya kız ana.
Ölmüş.
Ya kız sen ne yaptın öyle ya?
Ablam benim be. Delikanlı ablam. Helal olsun sana be.
Hmm.
Sayende dükkanım kurtuldu.
Ah.
Ver. O mübarek ellerini öpeyim.
El öpenlerin çok olsun. Tamam yeter, yeter. Ha yeter.
Hayatımızı sana borçluyuz abla. Allah sana uzun ömürler versin.
Uzun ömürler mi dedi? Öyle dedin değil mi? Duydun mu değil mi Yüce Rabbim?
Kız ana sen hakikaten delirdin ha.
Sus.
Sus. Hadi yürü.
Hadi boz, gidiyor muyuz şimdi?
Gidelim gidelim, boş ver. Hadi.
Sevgili seyirciler, sırada görüntüleri elimize az önce geçen bir haberimiz var. İstanbul Eminönü'ndeki bir kuyumcu soygununu kahraman bir kadın engelledi. İşte iş yerinin güvenlik kamerasından çekilmiş soygunun an be an görüntüleri.
Kızım be, çek ulan elini.
Aa, pembe gacısı değil mi bu be?
Ne vuruyorsun be? Dur. Deli misin be kadın be?
Soyguna mani olan pembe miymiş?
Bak elimi de soktum içine. Salak.
Aa, yanındaki de Sultan abla.
Kızım ya kız bıraksana yapma ya.
Delirmiş bu gacı be.
Delirmiş de söz mü abicim? Kafayı sıyırmış bu pembe ya.
Horozunu böyle yapacaksın.
Aa, şuraya bak. Pembe parmağını tabancanın namlusuna soktu. Polat Alemdar bile yapamaz bunu.
Ay çok korktum, çok korktum.
Tövbeler olsun. Hiç mi korkmaz bu kadın tabancadan be?
Korkmuyor vallahi abi, baksana.
Ne oldu bu pembe ablaya böyle ya? Nasıl böyle korkusuz oldu şipşak?
Doktorun verdiği ilaçlar Pembe ablada yan etki mi yaptı acaba ha?
Ha yaşa be Ferhat. Kesin öyle olmuştur abi. İlaçların yan etkisi olmasa pembe niye böyle davransın abicim?
Tabii kardeşim.
Bırak kaçalım
Bir dakika ya. Yanlışım varsa düzeltin ama doktor ablama ilaç yazmadı ki.
Yazmadı mı?
Yok yazmadı.
Hadi be abi be. Dur, ya, ya vurma ya. Ya dur ya. Ya.
Aa, peki ne oldu Pembe ablaya birdenbire böyle ya?
Pembe iyiden iyiye psikopata bağlamış ustalar. Şuraya bakın ya.
Ablama
Eli silahlı adamları tekme tokat dövüyor abi.
Abi bana sorarsanız Pembe abla altınlarını kaptırmamak için adamlara saldırıyor.
Deli deli konuşma be oğlum. İnsan üç kuruş için canını tehlikeye atar mı böyle?
Tövbeler olsun. Ben artık korkarım bu pembeden. Psikopat olmuş. Ne yapacağı hiç belli olmaz.
Çok haklısın. Hiç bulaşmamak lazım bundan sonra. Silahlı soyguncuları tekme tokat döver bize ne yapar Allah bilir.
Daha fazla dayanamayacağım, ben kapıyorum be.